Efendim merhabalar. Yeni yargı yılı tekrar açıldı. Bugün yargı aktörleri boy göstermeye başladı. Sizlere onların yaptığı pespaye açıklamalardan bahsetmeyeceğim. Neyden bahsedeceğim? Son seçimde birinci parti çıkmış olan Cumhuriyet Halk Partisi, ülkenin ana muhalefet partisi, iki güçlü adayı Erdoğan'ı çok rahat bir şekilde yenebilen parti, belediyelerin çok büyük bir kısmını kazanmış olan partinin yeni yargı yılında bir ay içinde her iki günde bir davası olacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Yargı eliyle birinciliğe, baş pehlivanlığa soyulmuş ve madalyayı alma ihtimali çok güçlü olan rakiplerin yargı eliyle budanması anlamına geliyor. Her iki günde bir davaya gidecek Cumhuriyet Halk Partisi. Yani muhalefet yapmaya nefesi bile yetmeyecek. Program açıklamaya gücü ve dakikası bile kalmayacak. Peki bununla bitiyor mu? Bununla sınırlı mı yapılanlar? Hayır. Erdoğan ne demişti? Bakalım kaç Cumhuriyet Halk Partili siyasetçi Cumhurbaşkanı olma hevesiyle telef olup gidecek demişti, değil mi? Özgür Özel'in son Murat Kızılboğa anketinde, tam ismini söyleyelim, Murat Kızılboğa anketinde Erdoğan'ın karşısında yüzde elli ikiye kırk sekiz ile seçimi kazanabildiğini gösteriyor. Yani o da artık popüler olduğu için, o da artık daha adayım bile demeden Erdoğan'ı yenebildiği için dört farklı fezlekeyle dokunulmazlığının kaldırılması meclis gündemine getirildi. Yani Erdoğan açıkça şunu söylüyor. Bu sistem içinde parti kurabilirsiniz, bu sistem içinde siyaset yapabilirsiniz ama birinci parti olmayacaksınız. Benim karşıma çıkıp seçimi kazanma ihtimali güçlü olacak kadar popüler olmayacaksınız. Bunları yaparsanız biz yargı eliyle muhalefeti budarız. Görünürde bir çok partili hayat, çok partili sistem varmış gibi hayatımıza devam ederiz. Ama gerçekte bir tane parti, bir tane aday vardır. Yani gerçekten de tek adam, tek parti. Bunların siyaset yapabildiği, bunlar dışındaki aktörlerin ise yaşama şansının olmadığı bir rejimi bize vaat ediyor saray rejimi. Peki bunlar olurken Cumhuriyet Halk Partisi neler yapıyor? Yerelde kongrelerini yapmaya devam ediyorlar ve çok başarılı bir şekilde yerel kongrelerle netice almaya devam ediyorlar. Başarıdan kastım şu: Kılıçdaroğlu'nu destekleyenlerin aday bile olamadığı, aday olduğu yerlerde yüzde yüze yakın bir oyla kaybettikleri bir iç kongre yapılanması yapılıyor. En son işte Özgür Çelik'in İstanbul İl Başkanı'nın koyduğu adayların tamamının yüzde yüz oy alarak kazandığı kongreler İstanbul'da tamamlanmış durumda.
Hal böyle olunca, yani muhalefet dersini çalışınca, yeniden yapılanınca, ortaya güçlü siyaset koymaya başlayınca siyasi olarak bu gidişata en ufak bir rekabet gösteremeyen, karşı koyamayan A K P ve Erdoğan yargı eliyle dokunulmazlıkların kaldırılması vasıtasıyla hamle yapmaya çalışıyor. Akın Gürlek bugün çıktı, yaptığı işleri savunmaya çalıştı ve dedi ki yüz yılın, yüz yılın en büyük yolsuzluk dosyasını inceliyoruz, yok kuyumcu hassasiyetiyle işler yapıyoruz vesaire gibi açıklamalarda bulundu. yüz yılın yolsuzluk dosyasının ne olduğunu biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Paraların sıfırlanamadığı, ses kayıtlarının havada uçuştuğu, Amerika'daki mahkemede, Reza Zarrab'ın yargılandığı mahkemede sunulan delillere A K P avukatlarının itiraz etmediği, orada bu deliller montajdır diyemediği yüz yılın yolsuzluk dosyasının ne olduğunu biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Onun için Akın Gürlek kendini kandırıyor ama kendi tabanları bile onların yaptığı, yani yargı eliyle siyaseti frenleme operasyonlarına inanmıyorlar. Bunların hukuki değil siyasi hamleler olduklarını düşünüyorlar. Şimdi bir çatırdama fotoğrafı var. Bu çatırdama fotoğrafına sarayın en aşağılık kalemleri bile itiraz etmeye başladı. İsmini burada anmayacağım. Sarayın en büyük tetikçilerinden bir tanesi çıktı. İflasların ayyuka çıktığını, on altı on yedi yaşındaki gençlerin iki yüz üç yüz euro karşılığında insan öldürdüğünü, yani ülkenin yönetilemediğini net bir şekilde ifade etmeye başladılar. Muhtemelen çöküşü görüyorlar. Gelecekte burada iktidar değiştiğinde o topraklarda kalabilmek için şimdiden zemin hazırlamaya başladılar. Yoksa tamamen saraya tetikçilik yaparak hayatını kazananların, yani bu rejimin inşasında en az Erdoğan kadar günahkar olanların çıkartabileceği bir tövbe yok. Onlar için af kapısı çoktan kapandı. Onların dönebileceği bir muhalefet safı yok. Şöyle söyleyeyim, onlar A K P'yi eleştiriyorsa onlarla aynı saflarda bulunmamamız gerekiyor. Bizim A K P'yi savunamayacağımıza göre onların eleştirilerini eleştirmemiz gerekiyor. Gözden kaçırmamamız gereken ve yorumlamamız gereken çok önemli bir gerçek var. Bu da bu Terörsüz Türkiye projesi. Terörsüz Türkiye projesi en ufak bir şekilde ilerlemiyor. Komisyon toplanıyor, en ufak bir karar alamıyor.
Dağdan inme ihtimali olan P K K'lıların ne olacağı hususunda gündeme bile getirilemiyor. Dahası Suriye'deki çatışmalar bahane edilerek Erdoğan net bir şekilde bu barış sürecini dinamitleyecek açıklamalar yapmaya başladı. Size burada ifade etmiştim. Oy oranları kötüye giderse, kamu desteğini bulamazlarsa farklı bahanelerle bu işi yıkarlar. Bu işin günahını da Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtına bindirirler diye. Geçtiğimiz hafta Erdoğan enteresan bir açıklama yaptı. Suriye'deki Kürt bölgesini kastederek dedi ki, kılıç kınından çıktığı zaman kalemin de sözünde hiçbir kıymeti harbiyesi kalmaz. Açık bir şekilde tehdit etti Kürtleri. Bunun üstüne de Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi çıktı, dedi ki bir dakika, onlar P K K'lı değil. Onlar Kandil'le aralarına mesafe koydular. Oradaki yapılanma farklı bir yapılanma. Yani dedi ki buranın hamisi biziz. Biz buradakilere dokundurtmayacağız ve burada bir yapılanmayı sonuna kadar destekleyeceğiz. Bunun Türkiye açısından önemi şu, bu bir barış süreciyle Türkiye içinde taçlandırılması gerekiyor. Zira oradaki Kürt bölgesinin dünyaya açılan kapısı ancak Türkiye olabilir. Çevresi Kürt düşmanlarıyla kuşatılmış durumda. Yani oradaki Kürt bölgesinin Amerika ve İsrail'le olan çok sıkı ilişkileri de göz önünde bulundurulduğunda Erdoğan'ın ne kadar tedirgin olduğunu varın siz tasavvur edin. Ama hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde işte İsrail'i eleştiremediği için, Trump'ı eleştiremediği için en ufak bir hamle yapamıyor. Saadet Partisi bugün Gazze'ye yollayacakları yardım gemilerini Tunus ve İspanya'dan hareket ettireceklerini söyledi. Türkiye bunlara izin vermiyor. Gazze'ye yardım yollanmasına bile, gemi gönderilmesine bile izin vermiyor. Trump'ı en ufak bir şekilde kızdırtmamak için. Zira aralarında şöyle bir centilmenlik anlaşması yapıldığı net bir şekilde görülüyor. Trump, Türkiye içindeki Erdoğan'ın otoriterleşmesine ses çıkartmayacak. Erdoğan da Trump ve Netanyahu'nun Orta Doğu'da yaptıklarına ve yapacaklarına ses çıkartmayacak. Hatta onlara destek verecekler. Peki tüm bunlar nerede vuku buluyor? Tüm bu tartıştığımız şeyler Türkiye'de vuku buluyor. Türkiye'deki faiz oranlarını size paylaşacağım. Bu faiz oranlarını yekpare olarak verdiğimiz zaman hiçbir şey anlamıyorsunuz. Türkiye dünyanın en yüksek ikinci faizini uygulayan ülke. Birincisi iflas etmiş diktatöryel yönetimi olan Venezuela. Türkiye'den sonra gelen ülkelerin tamamı ya savaşta Ya iç savaşı var ya da yıllardır çökmüş ekonomileriyle dünyaya meşhur olmuş bitik ekonomiler. Sefalet endeksine bakalım. Sefalet endeksinin ne olduğunu size açıklamıştım. Hem enflasyonun hem işsizliğin zirve yaptığı, ikisinin bileşkesiyle tavan yaptığı ülkelerde Türkiye dünyada beşinci sırada. Peki ilk onda kimler var? Birinci sırada müflis Arjantin var. İkinci sırada savaş ve iç savaş yaşayan Suriye var. Üçüncü sırada iç savaş yaşamış Lübnan var. Dördüncü sırada hala çatışan ve savaş halinde olan Sudan var. Beşte Türkiye, altı Venezuela, yedi Zimbabwe, sekiz Filistin. Filistin'deki sefalet endeksi Türkiye'den daha iyi. Ve dokuzuncu sırada Angola var. Türkiye ekonomisinin düştüğü lig. Bu sefaletin ayyuka çıktığı, faizlerin zirve yaptığı ama buna rağmen medya gücüyle, kimlik siyasetiyle A K P'nin hala yüzde otuzlarda, Erdoğan'ın hala yüzde kırk beşlerde gezdiği bir tablo var karşımızda. Bu gerçekten insanı sinir sistemini bozacak kadar eşi benzeri görülmeyecek bir oran. Bu kadar kötü neticeler alıp bu kadar yüksek destek alan ikinci bir parti ve lidere, yani demokratik ülkeleri kastediyorum, şahit olmak mümkün değil. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.